Sevgili öğrenciler, 11. sınıf tarih dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde 25. haftanın konusunu işleyeceğiz. Osmanlı Devleti'nde demokratikleşme sürecinden bahsedeceğiz. Sened-i İttifak, Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanları konularından bu dersimizde bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Ders kitabımızda sayfa 158 ile 165 aralığında konumuzu takip edebilirsiniz. Yan başlığımız Osmanlı Devleti'nde demokratikleşme hareketleri. Tabii burada Cumhuriyeti siliyorum. Bu Osmanlı döneminde gerçekleşen bir demokratikleşme hareketi değil arkadaşlar. Ama Tanzimat, Islahat, birinci ve ikinci meşrutiyet yani kanuni esasi dediğimiz anayasal sistem Osmanlı Devleti tarihinde hayata geçmiştir. Osmanlı Devleti'nde 16. yüzyılın ikinci yarısından itibaren devletle halk arasında irtibatı sağlayan ayan ya da eşraf olarak bilinen mahalli bölgesel otoriteler ortaya çıkmıştı. Yani bir bölgenin ileri geleni, ağa da diyebilirsiniz bunu arkadaşlar. Sözü geçen bir nüfus sahibi kimse de diyebilirsiniz. Biz bunlara ayan diyoruz. Bölgenin ileri gelen aileleri, insanları. Ayanlar zamanla devletin içine düştüğü sıkıntılardan faydalanıp bulundukları bölgede güçlerini ve nüfuslarını genişletti. Bu durumdan rahatsız olan Sultan 3. Selim ayanları halka seçtirerek merkezi otoriteyi güçlendirmek istediyse de ne yazık ki başarılı olamamıştır. Taşra'da otoriteyi kuramayan devlet bu yerel güçlerin varlığını kabul etmek zorunda kalıyor. Ayanların gerek kendi aralarında gerekse devletle yapmış olduğu mücadeleler sosyal yapıyı ve siyasi dengeleri bozmuştur. Bir ayan olan Alemdar Mustafa Paşa sadrazam olarak bu dengelerde daha da değişmesine sebebiyet verecektir arkadaşlar. Şimdi Alemdar Mustafa Paşa kim? 3. Selim döneminde yapılan ve Nizam-ı Cedid diye adlandırılan yenilikler Kabakçı Kul Mustafa isyanıyla sona erdi. Yenilikçi devlet adamlarından bazıları isyancılardan canını kurtarmak için Rusçuk ayanı Alemdar Mustafa Paşa'ya sığındı. Bu kişilerin etkisiyle Alemdar Mustafa Paşa 3. Selim'i tekrardan tahta çıkartmak amacıyla emrindeki askerleriyle İstanbul'a, payitahta hareket etti. Sadrazam dahil pek çok kişiyi yanına çeken Alemdar Mustafa Paşa sarayı kuşatınca Sultan 4. Mustafa amcası 3. Selim ve kardeşi Mahmut'un öldürülmesine izin vermiştir.
3. Selim'in öldürülmüş ancak Şehzade Mahmud Alemdar Mustafa Paşa tarafından kurtarılmıştı. 4. Mustafa'yı tahttan indiren Alemdar Mustafa Paşa arkadaşlar 2. Mahmut'u tahta geçirdi ve kendisini de sadrazam yapmıştır. Yani Alemdar Mustafa Paşa 3. Selim'i padişah yapmak için İstanbul'a harekat ediyor. Fakat Yeniçeriler o sırada 3. Selim'i öldürüyor arkadaşlar. Ve Yeniçeriler 4. Mustafa'yı padişah yapmak istiyor. Bir yandan da Mahmut'u öldürmeye çalışıyorlar. Fakat Alemdar Mustafa Paşa'nın saraya girmesiyle beraber tamam 3. Selim ölmüş ama Mahmut ayakta, yani yaşıyor ve hemen Alemdar Mustafa Paşa 4. Mustafa'yı tahttan indirerek arkadaşlar 2. Mahmut'u padişah yapmıştır. Yani bir ayanın gücüyle 2. Mahmut padişah olmuştur ve Alemdar Mustafa Paşa da sadrazam olmuştur. Ve bir belge imzalanmıştır Padişah 2. Mahmut'la Alemdar Mustafa Paşa ayanlar arasında. 7 maddelik bir belgedir arkadaşlar. Alemdar Mustafa Paşa Sultan II. Mahmut'un tahta geçmesini sağladı ve kendisini de sadrazam olarak padişahtan daha etkin bir konuma getirdi. Kendisi de bir ayan olan Alemdar Mustafa Paşa ülkede düzenin sağlanması için devletle ayanların görüşmesi ve uzlaşması gerektiğini düşündü. Bu amaçla Rumeli ve Anadolu'daki ayanlar İstanbul'a davet edildi. Fakat ayanlardan bazıları bu davete icabet etmemiştir. Sadrazam Alemdar Mustafa Paşa başkanlığında devlet görevlileriyle İstanbul'a gelen ayanlar arasında geniş katılımlı bir toplantı vuku buldu. Müzakereler sonucunda 29 Eylül 1808 yılında bir sözleşme kaleme alındı. Ayanlara bir takım hak ve imtiyazlar veren bu sözleşmeye biz Sened-i İttifak diyoruz arkadaşlar. İkinci Mahmut'un onaylamasıyla Sened-i İttifak resmen geçerli ve bağlayıcı bir belge niteliği kazandı. Sened-i İttifak'ın onaylanmasından da kısa bir süre sonra çıkan bir Yeniçeri ayaklanmasıyla sözleşmenin mimarı Alemdar Mustafa Paşa öldürüldü. Böylece Sened-i İttifak sahipsiz kaldı ve belgedeki şartlar uygulanamadı arkadaşlar. Bakın, Sened-i İttifak ilk Türk tarihinde ve Osmanlı tarihinde ilk anayasal belgedir. Sultan II. Mahmut iktidarının ilk yıllarını merkez ve taşradaki siyasi dengeleri gözetmekle geçirdi. Ülkede otoritesi zayıflamış olan padişaha karşı İstanbul'da Yeniçeriler ile ulema, yani ilmiye sınıfı Taşra'da ise ayanlar olarak anılan mahalli bölgesel güçler ön plana çıktı. Siyasi rakiplerini aynı anda karşısına almaktan kaçınan II. Mahmut zamanla ayanların etkinliğini ortadan kaldırdı. Sened-i İttifak devrin siyasi aktörleri olan ayanların mevcut kazanımlarını iktidar karşısında garanti altına alması olarak yorumlanabilir. Sened-i İttifak her ne kadar uygulanmamış bir belge olsa da hukuki bakımdan padişahın yetkilerini ve mutlak otoritesini sınırlandıran ilk belgedir arkadaşlar. Araştırmacılardan bazıları Sened-i İttifak'ın basit bir anayasa taslağı olarak Türkiye'de anayasal hareketin de başlangıcı olduğunu kabul ediyorlar. Arkadaşlar unutmuyoruz. Sened-i İttifak Osmanlı ve Türk tarihindeki ilk anayasal belge olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü 7 maddelik bu Sened-i İttifak'ın içinde askerlik ve vergi toplamayla ilgili bir anayasada olması gereken maddeler olduğu için bu bir anayasal belgedir arkadaşlar. Magna Carta ve Sened-i İttifak'la ilgili bilgimiz var. Sened-i İttifak bir kısım araştırmacılar tarafından 1215'te İngiltere'deki kral ile soylular arasında imzalanan Magna Carta'ya benzetilir. Ortaya çıkış biçimleri ve içerikleri bakımından bu iki belgenin aralarında bazı benzerliklerin bulunduğu da söylenebilir. Ancak sonuçları bakımından belgelerin birbirine benzediği ileri sürmek de güçtür. Zira Magna Carta İngiltere'de soyluların haklarını teminat altına alarak zamanla bu hakların halka doğru genişlemesinin yolunu açtı. Oysa Sened-i İttifak için böyle bir durum söz konusu değildir. Ayrıca Magna Carta'da haklarını krala karşı korumak isteyen güçlü bir sosyal grup olarak soylular var iken Sened-i İttifak'ta senedin içeriğindeki hakları benimseyen böyle bir tarafta yoktur. Ama Sened-i İttifak evet Magna Carta'ya benzetilir. Sadece benzetilir arkadaşlar. Sonuçları itibariyle ikisi çok farklı belgelerdir. Tanzimat Fermanı, fotoğrafta da Tanzimat Fermanı'nı ilan eden Mustafa Reşit Paşa, Sadrazam Mustafa Reşit Paşa'nın Gülhane Parkı'nda bu belgeyi okuduğunu görüyorsunuz. Şimdi Taşra'da ayanların etkisini azaltan, merkezde de Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran Sultan II. Mahmut otoritesini güçlendirdi ve 1830'lardan itibaren Osmanlı Merkez Teşkilatı'nda köklü değişiklikler yaptı. İkinci Mahmut döneminde yapılan bu değişiklikler bir bakıma Tanzimat döneminin temelini oluşturmuştur. Sultan II. Mahmut döneminin sonlarına doğru Mısır meselesi tekrardan ortaya çıkmış. Kavalalı Mehmet Ali Paşa kuvvetlerinin Osmanlı ordusunu yenilgiye uğratmasının ardından II. Mahmut 1839 yılında vefat etti. Ve yerine oğlu Abdülmecit padişah oldu. Yani bakın Tanzimat Abdülmecit zamanında ilan ediliyor ama 2. Mahmut zamanında hazırlığı yapılıyor aslında bu sürecin. Osmanlı Devleti'nin iç ve dış sorunlarla karşı karşıya kaldığı bu dönemde içeride bütünlüğü sağlamak, devletin zayıflamasını engellemek ve Avrupa kamuoyunun desteğini kazanmak için daha kapsamlı yenilik hareketlerine de ihtiyaç duyuldu. Bu amaçla Padişah Sultan Abdülmecid'in emriyle Sadrazam Koca Hüsrev Paşa'nın başkanlığında Babıali'de bir meşveret meclisi, danışma meclisi toplandı. Meşveret meclisi biliyorsunuz danışma niteliğinde bir meclis. Babıali Paşa Kapısı, Sadrazam Konağı demek arkadaşlar. İlmiye mensupları ve bürokratların katıldığı bu mecliste kabul edilen ilkeler padişah tarafından da onaylandı. Bu ilkeler Mustafa Reşit Paşa tarafından ilan edilecek olan Tanzimat Fermanı'nın esasını oluşturdu. Bu süreçte Tanzimat Fermanı tek başına Mustafa Reşit Paşa tarafından hazırlanmamıştır. Ferman dış etkilerden ziyade Osmanlı'nın iç etkenlerinin ürünü olarak da ortaya çıktı. Ancak Tanzimat Fermanı'nda geçen eski idare usulünü tamamen değiştiren bu iradenin dost devletlere duyurulması ifadesi Osmanlı Devleti'nin Mısır meselesinin görüşüleceği Londra Konferansı'ndan önce Avrupalı devletlerin desteğini kazanma arzusunu da gösteriyor. O zaman şunu bileceğiz. Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesinin dış gerekçesi Mısır meselesinde Avrupa'nın desteğini almaktır arkadaşlar. Tanzimat Fermanı Avrupa'nın baskısıyla ilan edilmedi. Tanzimat Fermanı'nda padişahın gönlünden kopan bir ferman aslında bu arkadaşlar. Yani padişahın gönlünden kopan bir lütuftur milletine karşı sunduğu temel hak ve özgürlüklerin hukuki güvence altına alınmasıdır Tanzimat Fermanı. Hariciye Nazırı yani Dışişleri Bakanı Mustafa Reşit Paşa Tanzimat Fermanı'nı 3 Kasım 1939'da Gülhane Meydanı'nda yüksek rütbeli devlet adamları, ulema, Rum ve Ermeni patrikleri, hahambaşı, esnaf temsilcileri ve sefirlerin de hazır bulunduğu bir törende okumuştur. Töreni Gülhane Kasrı'nda izleyen Sultan Abdülmecit ilan edilen hususlara uyacağına dair Hırkayı Şerif Dairesi'nden yemin etmiştir. Tanzimat Fermanı Gülhane Parkı'nda ilan edildiği için Gülhane Hattı Hümayun olarak da bizim karşımıza çıkar. Tanzimat Fermanı ile padişah hukukun üstünlüğünü kabul etti ve bu olay anayasal rejim yolunda atılan ilk adım oldu. Ayrıca Tanzimat Fermanı modernleşmeyi devlet siyaseti haline getiren de resmi bir belgedir ve Türk tarihinde ikinci anayasal belgedir. Birincisi Sened-i İttifak, ikincisi Tanzimat Fermanı. Hukuk devleti olma yolunda atılan büyük bir adımdır arkadaşlar.
Tanzimat Fermanı'nda eskiden devletin güçlü, ülkenin mamur ve halkın refah içerisinde olduğu, ancak son 150 yıldan beri bu durumun zaaf ve fakirliğe dönüştüğü de ifade edildi. Ardından gerekli tedbirlerin alınması halinde de devletin kısa sürede eski duruma kavuşacağı da belirtilerek bunun için hazırlanması gereken yeni kanunların esasından da bahsedilmiştir. Şimdi Tanzimat Fermanı'nın önemli maddelerine bakalım. İlan eden kişi Mustafa Reşit Paşa, ilan eden padişah Abdülmecit. Müslüman ve Hristiyan bütün tebaa, halk, can güvenliği, mal ve ırz, namus güvenliği korunacak. Yani temel haklar güvence, hukuk ve devlet güvencesi altına alındı. Vergi herkesin gücü oranında tahsil edilecek. Gücü diyorsa gelirine göredir o zaman. Yani adaletli bir vergiden söz ediyor. Askerlik tüm Osmanlı halkı tebaası için zorunlu olacak ve askerlik süresi 4 veya 5 yıl olarak belirlenecek. Yani gayrimüslimler de askere tanzimatla geliyor. Hiç kimseye yargılanmadan ölüm cezası verilmeyecek ve herkesin malını, mülkünü istediği gibi tasarruf edebilecek. Arkadaşlar bakın, yargılanmadan ölüm cezası verilmeyecek kişilere ne burada? Kendilerini savunma hakkı veriyor. Yani Tanzimat Fermanı hukukun üstünlüğüdür. Hukukun üstünlüğüdür. Ülkenin harap olmasına yol açan rüşveti önlemek amacıyla da etkili bir kanun hazırlanacak maddeleri vardır. Tanzimat Fermanı Osmanlı Devleti'nde geleneksel yapıyı kökten sarsacak yenilikler getirdi. 19. yüzyılda Sırpların özerklik kazanması, Yunanlıların bağımsız olması, Rusya'nın da Panslavizm politikası, yani Slavları kışkırtıp Osmanlı'ya karşı isyan etme, Slavları birleştirme politikasını sürmesi Osmanlı'yı zor durumda bırakmıştı. Bu nedenle Tanzimat Fermanı milliyetçilik akımından etkilenen gayrimüslimlerin devletten ayrılmasını önlemek amacıyla ortaya atıldı ve Müslim gayrimüslim eşitliğini esas alan bir Osmanlı milleti oluşturmayı amaçladı. Yani Tanzimat Fermanı esas ve niyet itibariyle padişahın gönlünden kopan bir lütuftur arkadaşlar. Ve amaç burada bir Osmanlı milleti oluşturmaktır. Ve amaç burada azınlık isyanlarını engellemektir. Avrupa'nın da Hristiyanları, yani gayrimüslimleri bahane ederek Osmanlı'nın iç işlerine karışmasını yine engellemek. Tebaanın kanun önünde, yani halkın kanun önünde eşitliğe dayanan Osmanlı Birliği siyaseti Tanzimat devrinde en önemli unsurlarından oldu ve bu siyaset Islahat Fermanı'nda da devam etti. Fotoğrafa bakın, Osmanlı halkı, Yahudi, Hristiyan ve Müslüman kadınlarının bir fotoğrafını görüyorsunuz. Hani amaç bir Osmanlı Birliği oluşturmak ya. 1876 Kanunu Esası, ilk anayasamız bu arkadaşlar.
Osmanlı Devleti tabiyetindeki herkes hangi din ve mezhepten olursa olsun istisnasız Osmanlı tabir olunur ifadesi de yine bu siyasetin meşrutiyet dönemine yansımasıdır. Yani bu Osmanlı milleti oluşturma düşüncesi Tanzimat'tan hayatımıza geçmiştir. Tanzimat'ın dış dünyadaki yankıları, Tanzimat Fermanı dış kamuoyunda farklı tepkilerle karşılandı. İngiliz ve Fransız kamuoyunda olumlu karşılanan ferman Avusturya ve Rusya tarafından olumsuz karşılandı. Tanzimat Fermanı ile padişahın ve üst düzey yöneticilerin yetkilerinin sınırlandırıldığını gören Avusturya Başbakanı Prens Metternich, ülkesinde de benzer taleplerle karşılaşabileceği endişesiyle reformları eleştirdi. Rusya ise iç ve dış siyasette devlete güç katacağı ve İngiltere ile Fransa'nın Osmanlı Devleti üzerindeki etkinliklerini arttıracağı kaygısıyla da olumsuz bir tavır takındı. Yani devletler kendi çıkarlarına göre bizdeki Tanzimat Fermanı'nı yorumlamışlardır diyeceğiz. Bir de 1839'da Tanzimat'ı yaptık. Bir de 1856'da yine Sultan Abdülmecid zamanında Mehmet Emin Ali Paşa tarafından hazırlanan Islahat Fermanı var arkadaşlar. Osmanlı Devleti 3 Kasım 1839'da ilan ettiği Gülhane Hattı Hümayun'u yani Tanzimat Fermanı ile bütün Osmanlı tebaasının kanun önünde eşit sayıldığı ve herkesin devletin güvencesi altında olduğunu açıklamıştı. Ancak Avrupalı devletler bu fermanı yeterli bulmadı ve Osmanlı Devleti'nde Müslümanlarla gayrimüslimler arasında bazı siyasi ve hukuki farklılıklar olduğunu ileri sürdü. Avrupalı devletlerin daha köklü reformlar yapılması talepleri sonucunda Osmanlı tarihinde önemli bir yere sahip olan Islahat Fermanı Avrupa'nın baskısıyla ilan edildi. Islahat Fermanı'nda gayrimüslimlere vatandaşlık hukuku açısından Müslümanlarla tam eşitlik sağlayan önemli haklar verildi. Böylece Avrupalı devletlerin Osmanlı'nın içlerine müdahalesi de önlenmek istenmiştir. Islahat Fermanı'nın Paris Barış Konferansı'na, daha doğrusu Kırım Savaşı'ndan sonraki Paris Barış Antlaşması maddeleri arasında yer alması bu fermanın siyasi nitelikte olduğunu da gösteriyor. Bakın biz Kırım'da Ruslarla savaştık. Orada bir Paris Barış Konferansı düzenlendi ve Avrupalı devletler dedi ki kazanmış olmamıza rağmen o savaşı masa başında kaybetmek istemiyorsanız sınırlarınızdaki gayrimüslimlere geniş haklar verin dediler. Biz de Islahat Fermanı'nı ilan ettik. Yani Islahat Fermanı'nda Avrupa'nın baskısı, bakın Tanzimat'ta Avrupa'nın etkisi, ıslahatta Avrupa'nın baskısı vardır. Hazırlanışı yine Kırım Harbi'nden bahsedeceğiz. Osmanlı Ortodokslarını resmen himaye etmek isteyen Rusya 19. yüzyılda Kudüs ve çevresindeki kutsal yerler için Osmanlı Devleti'nden bazı taleplerde bulundu.
Ancak Rusların bu istekleri Osmanlı yönetimi tarafından reddedildi. Kutsal yerler sorunuyla başlayan Kırım Savaşı'nda da batılı devletler Osmanlı Devleti'nin yanında yer aldı. Kırım Savaşı'nın çıkmasıyla Rusya'nın Osmanlı Devleti'ndeki Ortodoks Hristiyanlar üzerindeki nüfusunu arttırmak istemesi de etkili oldu. Osmanlı Devleti'ndeki Hristiyanların haklarının yeterince korunmadığını iddia eden Rusya'ya karşı Avrupalı devletler bu iddiayı boşa çıkartmak için girişimlerde bulundu. Kırım Savaşı sürerken İngiltere, Fransa, Avusturya savaş sonrasında yapılacak antlaşma esaslarını görüşerek bazı kararlar aldılar. Bu kararlar arasında Osmanlı Devleti'nin hükümranlık haklarını bozmayacak bir şekilde Hristiyanların hak ve ayrıcalıklarını belirleyen bir ferman çıkarılması yer aldı. Osmanlı Devleti ise yapılan bu görüşmenin ve alınan kararların devletin iç işlerine karışmak anlamına geleceğini bildirdi. Bunu engellemek için barış görüşmelerinden önce de arkadaşlar ıslahat fermanını ilan etmeyi uygun buldu. O zaman sevgili gençler, Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesindeki dış gerekçe Mısır meselesi, Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanıdır. Islahat Fermanı'nın ilan edilmesindeki dış gerekçe ise Islahat Fermanı'dır. Islahat Fermanı'nın hazırlanması için İstanbul'da İngiltere, Fransa ve Avusturya'nın elçilerinin de yer aldığı bir komisyon oluşturuldu. Bu devletler Rusya'nın daha önce Osmanlı Devleti'nden Ortodoks Hristiyanları bahane ederek sağladığı hak ve ayrıcalıkları kendileri için elde etmeyi amaçlamıştır. Ayrıca Avrupalı devletler alınan kararların uygulanmasında da kendilerinin söz hakkına sahip olmasını istediler. Müzakereler sonrasında komisyon yeni bir ıslahat programı hazırladı ve bir beyanname şeklinde ilan edilmesine karar verildi. İngiliz elçisi ıslahat programının Paris Barış Antlaşması'nda yer almasını ve Avrupalı devletlerin garantisi altında olmasını istedi. Osmanlı Devleti bunu hükümranlık haklarına aykırı sayarak kesinlikle reddetti. Bunun üzerine ıslahat programı gayrimüslimlere padişahın kendi arzusu ile ayrıcalıklar verildiği zannını uyandırmak için bir ferman şeklinde ilan edilmiştir. Islahat Fermanı Paris Kongresi'nin başlamasından sonra İstanbul'da 18 Şubat 1856 tarihinde yabancı devlet temsilcilerinin de katılmış olduğu bir törenle ilan edildi. Fermanın getirdiği önemli hususlara bakalım. Mesela Tanzimat Fermanı kararları Islahat Fermanı ile yenilenecek ve uygulanması için gerekli önlemler alınacak. Müslümanla gayrimüslimler kanun önünde eşit kabul edilecek. Patrikhanelerde yeni meclisler kurulup verecekleri kararlar Babali tarafından onaylandıktan sonra yürürlüğe girecek.
Hükümetten izin almak şartıyla gayrimüslimler şehir ve kasabalarda bulunan kilise, manastır, mezarlık, okul, hastane gibi kurumları tamir edilecek, yeniden yaptırılabilecek. Irk, din, dil farkı gözetilmeksizin hiçbir mezhep diğerine üstün sayılmayacak. Hiç kimse din değiştirilmeye zorlanmayacak. Devlet hizmetlerine, askerliğe ve okullara ayrım yapılmaksızın tüm tebaa kabul edilecek. Bütün milletler okul açabilecek. Cizye vergisi kaldırılacak. Gayrimüslimler askerlik yapacak veya askerlik bedelini nakit olarak ödeyecek. Bakın Tanzimat Fermanı'nda herkes askerlik yapılacak denildi. Islahat Fermanı'nda gayrimüslimlere bedelli askerlik getirildi. Tebaanın eşit ve serbest şekilde ticari ve ekonomik girişimlerde bulunabilmesi sağlanacak. Mahkemeler herkese açık olup keyfi cezalar verilmeyecek. Müslümanlarla gayrimüslimler arasındaki davaları görmek için karma mahkemeler kurulacak. Gayrimüslimlerin şahitlikleri kabul edilip herkesin kendi inancına göre yemin edilmesi sağlanacak. Yazışmalarda veya halkın ve memurların söyleminde gayrimüslimleri aşağılayan tabirler kullanılmayacak. Yabancılar da Osmanlı Devleti sınırları içerisinde mülk sahibi, tapu sahibi olabilecek. İltizam, devletin kişinin malına el koymasıydı. İltizam usulü kaldırılacak. Bütün Osmanlı tebaası din ve mezhebi ne olursa olsun aynı vergiyi ödeyecek maddesi getiriliyor. Peki Islahat Fermanı'nın devlet yönetimine etkisi ne? Şimdi Islahat Fermanı'nın amacı Müslümanla gayrimüslim haklarını eşit hale getirip bütün toplulukları ırk, din, dil ayrımı gözetmeksizin kaynaştırmak ve böylece bir Osmanlı toplumu meydana getirmekti. Ancak ferman gayrimüslimlerin ayrıcalıklarını genişletti. Müslümanlar için ise yeni haklar getirmedi. Yani arkadaşlar bakın, Tanzimat Fermanı'yla Müslümanla gayrimüslim eşitlendi. Fakat Islahat Fermanı'yla Hristiyan yani gayrimüslimler bir adım daha fazla haklar elde etti. Bu fermanla gayrimüslimler üzerindeki nüfuslarını arttıran Avrupa devletleri Osmanlı topraklarında siyasi, ekonomik, hukuki ve kültürel alanlarda yeni hak çıkarlar ne yazık ki sağlamıştır. Islahat Fermanı Müslümanlar tarafından olumlu karşılanmadığı gibi kendilerine bir takım haklar tanınan gayrimüslimler tarafından da olumsuz karşılanmıştır. Örneğin fermandan önce devlet katında üstün sayılan Rumlar, Islahat Fermanı'yla diğer gayrimüslimlerle eşit hale geldikleri için fermana karşı çıkmışlardır. Osmanlı Devleti'nde yaşayan gayrimüslimlerin ruhban sınıfı ise kendi egemen konumu sarsıldığı için de fermana tepki göstermiştir. Devlet içinde bu tepkilerle karşılaşılan diyor Islahat Fermanı uygulamada birçok da güçlükle ne yazık ki karşılaşılmıştır. Islahata mecbur kalmak diye bir başlığımız var. Tanzimat Fermanı ülkenin içine düştüğü kötü durumdan kurtarılması için Osmanlı devlet adamları tarafından hazırlandı. Islahat Fermanı ise yabancı devletlerin baskısı sonucu düzenlendi ve ilan edildi. Osmanlı Devleti bu fermanı kendiliğinden ilan etmiş görünmekle sadece şekil yönünden hükümranlık şerefini kurtardı. Aslında Hristiyan toplulukların korunması kararları Avrupa devletlerinin eline geçti. Nitekim bu tarihten sonra Paris Antlaşması'ndaki Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışılmayacak maddesine rağmen büyük devletler her fırsatta Osmanlı İmparatorluğu'nun iç işlerine karışmayı fırsat bildiler. Bunlar da birçok iç ve dış olayın ve gelişmenin ortaya çıkmasına da ne yazık ki sebebiyet vermiştir diyerek arkadaşlar 11. sınıflarımızın 25. hafta konusunu burada Allah'ın izniyle bitiriyorum. Sevdamızda, davamızda siz bu ülkenin geleceğisiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.